Münacat-ı meşhuresi nevinden bütün mevcudat-ı zevilhayat, bütün melaikeler, bütün cinler, bütün insanlar, hayat sahibi, bütün ağaçlar, bütün hayvanat, bütün zevilhayat, lisan-i halle ve lisan-i kalle ve zevilhayat olmayanların da lisan-ı kaliyle, ama bazı, bazılarını söyleyemezler. Lisan-ı hal ve kaliyle. Mesela enel hay, enel meyyit, bazılarını söylerler, bazılarını söyleyemezler. Cenab-ı Hakk'a karşı bütün alemin aynı münacatı ettiklerini ve on sekiz bin alemin her birinin ışığı, birer ismi ilahi olduğunu bana kanaat verecek bir vakayı kalbi hayaliyeyi gördüm şöyle ki, on sekiz bin alem kesretten kinaye. Bazı yerlerde on dokuz bin alem geçer. Sayısını ancak Allah bilir. Fakat on dokuz bin alem, belki de yüz doksan bin alem veya on dokuz milyar alem var. Her bir insan bir alem hükmünde. Bunların hepsinin sahibi bir ve bunların hepsi birbirine bakan ciheti var ve bunların hepsinin dayandığı yer Esma-i İlahiye'nin gölgeleri, Sıfat-ı Subhaniye'nin tezahürleri, Cenab-ı Hakk'ın mahluku, Hak isminin şuaları, Halak isminin tezahürü. Yani, yani hakiki, hakaik eşya.